Selamlar dostlar. Hepiniz dünyanın en ballı, en kaymaklı kanalı Casino Bal Kaymak'a hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle Santa's Great Gifts'e şansımızı deniyor olacağız. Biliyorsunuz bir önceki videomda Bigger Bass Blizzard'da inanılmaz güzel, harika, kılçıksız yarım milyonumu almıştım. Yarısını çekim talebi verip çektim paramı dedim. Yarısıyla da şöyle Santa amcam belki güzel hediyeler öder bana, güzel bir ödeme yapar dedim. Dedim burada şansımı deneyeyim bugün de. Bakalım bugün bize güzel hediyeler verebilecek mi derken şuraları şöyle bir X gelir mi? Gelmedi. Arkadaşlar bu arada aşağı yorumlar kısmına yıllardır oynadığım sitenin linkini de paylaşıyor olacağım. Oradan siteye girip üye olup kendiniz bahislerinizi, oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Yatırımda da çekimde de yıllardır oynuyorum. Hiçbir sorun yaşamıyorum. Aynı şekilde Discord ve Telegram linkimi de aşağı yorumlar kısmına bırakıyor olacağım. Oradan da kanallarıma abone olursanız çekilişlerden, duyurulardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bunları unutmayın bal kaymaklarım. Şöyle oyunumuza dönelim. Of, 50x kaçıyor. Ay çok güzel geldi. Şurayı şöyle devam ettirip şöyle güzel sağlam bir X atar mısın? Atar mısın? Atmazsın. Atarsan ne olur? Atmazsın tabii. Hadi at şuralara güzel bir şeyler. Şöyle bugün de bir yarım milyon vurgun yapar mıyım diye düşünüyorum. Yani umarım yaparım. Of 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 of, çok güzelsin. Çok güzel geldi. Devam ettir. Hadi devam ettir şurayı. Çok güzelsin. Kırmızı gelir mi? Geldi. Küre gelir mi? Küre gelir mi? Gelmedi ama olsun. Çok güzel vurdum. 116 bin lira vurdum buradan. Harikasın Santa amcam. İşte bu ya. İşte bu. Mükemmelsin. Şöyle kasama çıkarmış oldum. Üstüne de koydum birazcık. Hadi bakalım. Şuralara X gelir mi? Gelir mi X şuraya? Hadi gel. Gel, evet işte bu ya. İşte bu, yes be. Yes be. Şuradan da aldım 74 bini be. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vallahi güldürecek bugün yüzümü. Of çok güzel başladı ya. Çok güzel başladı. Böyle devam et. Çok güzelsin. X gel, X gel, X gel.
Uzat bari, uzat bari, uzat bari. Çok güzel arkadaşlar. 220 binimi aldım şuradan. Ne yapalım? Bir daha devam edelim ya. Şu kasayı biraz daha katlayıp çıkmak istiyorum buradan. Biraz daha katlayalım şu kasaya. 4 geliyor ya. Şurada 5-6 tane gelsen ne olur? 10 spinle başlıyoruz. Neyse. Moral bozmak yok. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Ne gelir? Devam ettirir mi burayı derken ettirdi. Of. Hadi uzat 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 uzat. Uzatmadı. X de atmadı. Allah senin canını almasın diyorum Santa amcacığım. Hadi uzat bari. 10 spinle başladık ya. Hiçbir şey gelmiyor. Boş geçme şuraları. Kupa gelmedi. Of, 3 spin kaldı. Ödemedi burada. Ya ödesene hadi anasını satayım ya. Öf. Of, 100x geldi. Allah Allah seni alsın ya. Allah seni kahretmesin. 100x'i boş geçti ya. Neyse şöyle yapalım. Bir 100 daha alalım ya. Ya ben bugün aşırı ballı hissediyorum kendimi. Ya olacak bugün ya. Ben yine bugün vuracağım bir şeyler. Of, çok güzel 6 tane geldi. Hadi bakalım 20 binimi ödedi bile. Hadi. Of, 20 spinle başlıyoruz. 50x. Boş geçme. 50x boş geçer mi? Of, çok güzel. Hadi ne devam eder? Eder mi? Eder mi? Etmedi. Of, ağaçlar geldi. Ne gelir? Gelir mi? Gelmedi. Of. Abi 7 spinde bana 860 lira ödedi. Şaka gibi ya. Kafayı yersin. Ha, yeşil gel bari. Gel. Onu da gelme. Ya, o da gelmedi. Hay anasını. Bir de ağaç gel. Ağaç gel. Çam ağacı gel. Ha, diyorum ya gelmiyor. <laughs> Hadi devam ettir şurayı. X at şuraya. X at şuraya. Tamam. Güzel. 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 Hadi boş geçme. Ne boş geçti bu spinlerde ya. Of, 50x geldi. Hadi devam ettir. Kurban olayım devam ettir. Neyse olsun, buradan da aldık. Hadi bakalım. Of, 100x kaçıyor ya. 100x kaçıyor ya. Şaka mısın ya? 100x'i şuraya atmazsın anasını satayım. Ya oraya da atsa çok da. Hadi kırmızı, kırmızı, kırmızı gel. Güzel.
Hadi boş geçme. Son spin hadi. Hadi hadi hadi. 100. Hadi 100. Ya 100x'i şuraya atma ya. 100x'i şuraya atma ya. Ya ata ata 100x attı. 100x'i şuraya attı ya. Of, şaka gibi. Dilim şey oldu. Ay zaten 100 binlik almıştım. 1700 lira ödedi bana. Ay şaka gibi. Hadi bakalım. Neyse 20 binimi yine verdim. Hadi katlayalım şunu birazcık ya. Hadi. Hadi Santa amca. Hadi. Güzelsin. Kırmızı. Çam ağacı. Hadi X at şuraya. X at şuraya. Yaptığı ödemeye bak. Kaç binlik girdik. Hadi devam. Hadi devam. Hadi. Uzat bari. Uzat bari. Kırmızı. Kırmızı gel. X at, X at, X at, X at, X at. Of, kar küresi geldi. Hadi X at şuraya. Kurban olayım X at şuraya. Hadi X at. Of, çok güzel. Kırmızı gel. Kırmızı gelsin. X gelsin. Hadi artık. Of, çok iyi. Çok iyi. Çok güzelsin. 167 bin vurdum şuradan ya. Çok güzelsin. Vermiyor, vermiyor. Şimdi veriyor Santa amcam benim. Canım benim. Çok güzel. Hadi, hadi birazcık daha. Hadi birazcık daha öde bana. Kırmızı gel. Kırmızı, kırmızı. Kırmızı 50x geldi. Güzel, güzel, güzel. Devam ettir, devam ettir, devam ettir. Şemsiye gel, X gel. Uf, gelmiyor. Hadi gel, gel. Birazcık daha gel. Lütfen. Hadi. Yeşil gel, X gel. X, X at şuraya, X at şuraya. Of, çok güzel. Hadi devam ettir. Kurban olayım, devam ettir. Ya 100x şöyle yüksek tutarlara gelmiyor ya, uyuz oluyorum. Ama yine güzel ödeme yaptı. Vallahi güzel ödeme yaptı yine. Ya kasam şu an yine yarım milyona doğru gidiyor. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hadi X at şuraya. 100x at şuraya. Kurban olayım. 50x de güzel. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel. Kasam ne kadar oldu? Ay, hesaplayamıyorum şu an. Yarım milyon oldu herhalde. <laughs> Çok güzelsin. Hadi bakalım. Hadi son spin. Çok güzel. Çok güzel ödeme aldık bugün. Bugün yüzümü güldürdün. Teşekkür ederim Santa amca. Arkadaşlar hepinize bol ballar diliyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Umarım sizler de böyle ballı oyunlarda kazanırsınız. Kendinize çok iyi bakın.